Seni bir daha ne zaman göreceğim Tuğba?
Bilmiyorum Cem. Evden çıkmam çok zor oluyor biliyorsun. Şimdi gitmem gerek.
Tamam. Haber bekleyeceğim senden.
Cem. Bir gün her şey yoluna girecek. Sevgimizle bütün engelleri aşacağız. Mutlu olacağız.
Ben bileyim. Yanımda olduğunu bileyim. Her şeyi aşarız zaten.
Sonsuza kadar yanında olacağım.
Şu iki hesabı birleştirdiğimizde toplam rakama ulaşamıyoruz maalesef. Eğer bu aradaki hesabın kime ait olduğunu bulursak bu işi hallederiz.
E bankalar müşteri bilgilerini paylaşmazlar ki Kerim.
Doğru söylüyorsun. Bu çalışmadığımız bir banka. Aynen öyle yapabilirler. Ama gerekirse bu işi savcılığa başvurarak halledeceğim. Ama mutlaka halledeceğim Hasan.
Ya sen bu sahtekarlığın Muhsin'in yaptığından emin misin?
Bütün her şey onu işaret ediyor. Efendim?
Kerim Bey, Tuğba Hanım sabah erkenden evden çıktı. Sonra sahilde bir adamla buluştu.
Nasıl yani? Şimdi nerede?
Şu an peşindeyim. Eve doğru gidiyor.
Tamam. Başka herhangi bir şey yaparsa bana derhal haber ver.
Ne oldu?
Tuğba yine evden izinsiz çıkıp bu Cem denilen serseriyle buluşmaya gitmiş. Bunca işimin arasında bir de onunla uğraşıyorum.
Bu işten kurtulamayacağım galiba. Her şeyi Kerim'e anlatsam mı acaba? Ben odama geçiyorum Kerim. Bir gelişme olursa konuşuruz, olur mu?
Tamam Hasan'cığım, tamam.